Ne bu hal? Hı? Böyle temizlik mi olur?
Şey Vahap'cığım, daha orayı yapmadık biz. Yapacağız ama hepsini, merak etme.
Olmaz ki ama Şermin Hanım. Olmaz. Rahmetli anam ne derdi biliyor musun? Temizlik yukarıdan aşağıya doğru olur derdi.
Tabii.
Önce bir tavandan başlayacaksınız. Örümcek ağlarını falan hep alacaksınız dedim. Ne bu hal? Hepsi duruyor.
Yeter be. Vallahi yeter.
Ne yeter Parisyen? Ha? Kızım, aslan yattığı yerden belli olur demişler. Anlaşıldı mı? Şu camları filan pırıl pırıl yapacaksınız. Tamam mı? Hadi girişin. Hadi.
Yapmıyorum. Elimi bile sürmem.
Betül, Betül.
Ne Betül'ü anne ya? Ne Betül'ü, sen ne diyorsun? Biz bu dağ ayısının kölesi miyiz?
Ayı. Bana.
Sana tabii. Yapmıyorum dedim sana. Canıma yetti artık be.
Yapmıyor musun?
Yapmıyorum. Hem senin derdin temizlik değil ki. Senin derdin bize eziyet etmek.
İyi. Tamam o zaman. Ne yapalım? Oldu.
Vahap'cığım, e, sen şey yapma. Ben şimdi her yeri pırıl pırıl yaparım. Sen hiç merak etme.
Yok ya. Vallahi siz iyisi mi toplanın gidin. Ben sıkıldım sizden.
Gidelim mi?
Ha. Gidin artık kızım. Vallahi istemiyorum ben sizi.
Hı. Vahap'cığım,
Çekin gidin lan! Çekip gidin benim sinirimi bozmadan. Allah Allah! Allah Allah! Başınızda dam var lan dam! Gecenin bu vakti aman çok ayaz oldu Vahap'cığım. Odun kes de şömineyi yak demeyi biliyorsunuz. Ben mecbur muyum lan size şömine yakmaya? Ha? Mecbur muyum?
çok haklısın.
Sözümü kesme Şermin. Sözümü kesme. Ballı kaymaklı kahvaltıları lüp lüp götür. Öğlen akşam etli ekmekleri lüp lüp götür. Kimin kesesinden? Vahap'ın kesesinden. Ben mecbur muyum lan size bakmaya? Ha? Mecbur muyum? Ha Şermin? Himayeme mi aldım kızım ben sizi? Ha? Yiyip içip yatıyorsunuz. Yiyorsanız ödeyeceksiniz. Anlaşıldı mı?
Betül, hadi anneciğim. Sen şu camları bir daha sil. Hadi.
Yok ya yok. Yok Şermin Hanım, vallahi siz gidin. Siz iyisi mi pılınızı pırtınızı toplayın. Evimden gidin.
Gidiyoruz zaten be. Gidiyoruz tabii. Kalacak halimiz yok. Anne çabuk topla eşyalarını. Çabuk al pılını pırtını, gidiyoruz buradan.
Saçmalama Betül, nereye gidiyorsun?
Anne.
Kurda kuşa yem mi olacağız çocuğum sokakta?
Hadi kızlar. Hadi yaylanın hadi hadi.
Vahap'cığım sen Betül'ün söylediklerine bakma. O böyle abuk subuk konuşur. Sen hiç merak etme. Ben her yeri çiçek gibi yaparım. Ne örümcek ağı ne bir şey, hiçbir şey bırakmam.
Ha.
Vallahi.
Ama kızım gitmek istiyor Şermin.
Yo yo istemiyor. İstemiyorsun değil mi Betül? Hadi canım sil bakayım şu camları sen bir daha.
Ha Parisyen? Ne diyorsun? Gidiyor musun? Kalıyor musun?
Hadi Betül al şu süpürgeyi. Betül al şu süpürgeyi.
Aferin. Aferin size. Şimdi şu camlar pırıl pırıl olacak, tamam mı? Sonra da bahçeyi süpüreceksiniz. Anlaştık mı? Aferin. Bana bir de çay demleyin. Bugün çayı dışarıda, bahçede içeceğim.
Tabii tabii sen hiç merak etme. Mis gibi çayını yapar getirir, sen keyfine bak.
Hadi kızlar. Hadi bakalım.
Allah'ın delisi!
Yemin ediyorum bıktım Betül. Allah aşkına Betül. Hadi süpür şu yerleri, sonra da çay mı demleyeceksin artık ne yapacaksan? Yapacağız işte mecbur. Şuraya bak. Leş gibi. Leş gibi yemin ediyorum leş gibi.